Daha kolay olduğu görüşünü savunuyor.
İnsanoğlu şunu yapmaya çalışıyor. Hayvanların benzerini yapmaya çalışıyorlar. Hatta insanın benzerini yapmaya çalışıyor. Beceremediler. Mesela bir robot insan gibi olamıyor. Cyborglar var, değişik yani yarı insan yarı şey, o bilim kurgular da var ama hayvanları yapmaya çalıştılar, onları da yapamadılar. Ama onların yerine şöyle dediler, niye yapalım ki? Onların beynini kontrol ettik mi gerisi tamamen.
Bu teknolojiyle amaçlanan şey ise insanları bilgisayarlarla kontrol altına almak ve istediklerini yaptırabilmek. Bu yöntem şu anda hayvanlarda kullanılıyor.
Çinlilerde mesela güvercinlerin beynini kontrol ederek, çünkü onların beyni daha basit. O beynini kontrol ederek istediği görevlerde kullanabiliyor. Bir nevi Hazreti Süleyman'ın yaptığı gibi bütün hayvanlar emrinde. Böyle çalışmalar var. İnsanların iyiliği için olabilir depremlerde. Fakat istenirse kötülük için de olabilir.
Bu teknolojinin son yıllarda istihbarat örgütleri tarafından da kullanıldığı söyleniyor. Birçok kritik araştırmaya imzasını atan Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Selim Şeker, insanların bilgisayarlarla kontrol edilmesi teknolojisini kameralarımıza anlattı.
Bunlar efendim insanın beynini Delgado zamandan beri biliniyor. Delgado ne yapmış? Beynin içindeki insan mesela yeme, içme, görme. Bakın mesela midenizden bir sinyal gidiyor beyne. O sinyal beyinde şey olarak algılanıyor, acıkma olarak algılanıyor. Eğer beyne giden o sinyali iptal ederseniz siz hiç acıkmazsınız. Bunu meditasyonla da yapabilirsin, sinyal göndererek de yapabilirsin. Mesela siz araba kullanırken kırmızı ışıkta duruyorsunuz. Benim göndereceğim ya birisinin göndereceği sinyali, o kırmızıyı siz yeşil algılayabiliyorsunuz. Yeşil algılayıp geçerseniz bir kaza alıyor ve siz hiçbir zaman şey olmuyor. Hiçbir zaman neden öldüğü anlaşılmıyor. Çünkü vücuta iz bırakmıyor.
Bu teknoloji insan beynine gönderilecek sinyallerle kişiyi ve kitleleri etki altına alabiliyor. Böylece istihbarat örgütleri insanları istediği gibi yönlendirebiliyor.
Şu an üniversitelerde bile insan beyniyle kompütürün etkileşimiyle ilgili dersler veriliyor. Yani bu dersler veriliyor. Dünyanın her yerinde, Boğaziçi dahil her yerinde buna Computer Human Brain Interaction, onunla ilgili özel elektrotlar geliştirilmiştir. Bunlar yapılmaktadır. Efendim bunlar mesela insanlara kötü niyetlilerine şey yapabilir. İnsanın beynine fikir oluşturulabilir. Yani adamın mesela diyelim ki solcuyken sağcı da yapabilirsin. Adamı mesela görüşünün tamamen dışında olabilir. Mesela diyelim ki atıyorum hayali bir X ülkesinde bir başbakan ülkesinde bir fabrika yaptıracak. 10 tane teklif, 10 değişik ülkeden teklif var. Teknolojisi ileri olan bir adam ülke başbakanın beynine bizi o kendi ülkesinin ürününü en iyi olarak yerleştirebilir ve bu yerleştirmeden dolayı o ihaleyi de alır.
Dünyanın en büyük istihbarat örgütlerinin amacı ülkelerinin ayakta kalması ve diğer ülkelere üstünlük kurması. Bu amaç uğruna yaptıkları ise bilgi elde etmek ve zamanı geldiğinde doğru müdahaleyi yapmak. Bilgisayar insan etkileşimi, beyin kontrolü, hipnoz ve ilaçlar istihbarat örgütlerinin bireyleri etki altına almak için kullandıkları yöntemlerden bazıları. Peki bu örgütler kitleleri nasıl etki altına alıyor? İşte ayrıntılar.
İslam ülkeleri holizmle karıştırılıyor. Dünya sahnesinin gizli aktörleri istihbaratçıların en büyük çalışma alanı İslam ülkeleri. Sahip oldukları zenginlikler, gelişmiş ülkeler tarafından paylaşılmak istenen ülkeler holizm akımıyla ayrıştırılmaya ve karıştırılmaya çalışılıyor.
Holizm çok önemli bir akımdır, felsefi bir akımdı. Bütüne bakmak. Hep bütünden yola çıkmak. Ayağınız mı hasta? Sizin aklınız da hastadır. Efendim eliniz mi hasta? Sizin kalbiniz de hastadır. Dolayısıyladır ki ben size lokal bir tedavi yapmıyorum. Bütününe yapıyorum. Ve bütün İslam coğrafyası için bu tabir kullanıldı.
Son olarak Arap Baharı örneğinde gördüğümüz hadiseler Amerika'nın başarılı istihbarat çalışmaları olarak değerlendirilirken Suriye'de yaşanan karışıklıklar bu tip olayların ne tür acılara yol açabileceğinin açık bir göstergesi olarak karşımızda duruyor.
Bush yönetimi sırasında dendi ki efendim Orta Doğu'da 22 ülke var. Biz bunların rejimlerini ve sınırlarını değiştireceğiz dedi Condoleezza Rice. Ne yapacağız? Belirli ülkeleri hasta ülke kabul ediyoruz. Hangi ülkeler bunlar? İslam ülkeleri. Niçin? Kadın hakları yok, feminizm yok. Peki ne yok başka? İnsan hakları. Peki hukukun üstünü? Tabii ki demokrasi yok. Biz diyoruz ona. Var mı yok mu diye de bakmıyoruz tabii. Biz bunu söylüyoruz. Biz söylüyorsak siz hastasınız. Bitti.
Bu durumu araştırmacı yazar Aytunç Altındal haklı isteklerin manipüle edilmesi olarak nitelendiriyor. Politik kötümserlik havası istihbaratçıların oyunu. Ülkelerin istikrarsızlaştırılması istihbarat örgütlerinin en fazla mesai harcadıkları alan. Çünkü her alanda istikrar gösteren bir ülkeyi bölmek neredeyse imkansız.
Bu ikili ilişkiler için de geçerli. Aile için de geçerli. Oradan başla ta toplumun en tepesine, milletin en tepesine kadar çık. Destabilize edemezsem ben sizi, siz karı koca birbirinize düşemezsiniz, kavga edemezsiniz.
Günümüzde gelişmiş ülkeler zayıf ülkeleri topla, tüfekle işgal etmiyor. Onun yerine ilk önce hedef ülkedeki insanlar sudan sebeplerle birbirine düşürülüyor ve ülke karıştırılıyor. Değerlerine sahip çıkamayan ve bu tür faaliyetlerin yabancı ülkelerin çalışması olduğunu fark edemeyen ülke vatandaşları birbirlerine silah çekerek iç savaş yaşıyor.
Şahısları Belli aksiyonlara hazırlamak, mümkünse silahlı aksiyona hazırlamak. Özellikle genç kesime. Ya buna karşı isyan etmek gerekir kardeşim. Buna dayanılır mı yani? Bununla yaşanır mı? Sen şuraya bak, kaç yaşındasın? 22. Bak 22 yaşında bilmem kimin oğluna bak. Altında Ferrari, arabanın içinde 4 tane manken. Niye sen sürünüyorsun da o öyle? Ama bundan çıkmak senin elinde. Ben sana bir tabanca da versem bunu kullanacaksın. O delikanlı için bu kaçınılmaz bir olay. Sonundaki beklenti nedeniyle.
Yaşanan iç savaş sonrası neredeyse lokmalar haline gelen ülke iyice zayıflıyor. Bu aşamadan sonra tek yapılması gereken barış. O ülkeye barış gücü adı altında işgal birliklerini yollayan güçlü ülke hem barışı getirdiği için kahraman oluyor hem de o ülkeyi sömürmeye başlıyor. Geçmişte defalarca ülkemizde de denenen bu oyun maalesef ki bazı ülkelerde başarılı oluyor. Ülkemizin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de aynı oyun sahnelenmek istendi. Ancak terör örgütünün üst yapılanmasına yönelik yapılan operasyonlar sayesinde şehirleri karıştıran örgüt mensupları ele geçirildi.
Büyük Takip bu hafta dünyada faaliyet gösteren büyük istihbarat örgütlerini ele aldı. Lider ülkelerin yürüttüğü istihbarat yöntemlerini ortaya koydu. İstihbarat ilaçlarını, hipnozun ve cinlerin istihbarattaki yerini inceledi. İstihbarat örgütlerinin ülkemizi yıpratmak adına kurduğu tuzaklara düşmememiz ve istikrarımızdan taviz vermememiz dileğiyle.